İş Sağlığı ve Güvenliği Sınavı, İşyeri Hekimliği iki bin yirmi üç Deneme Soruları üç. Soru bir. bir. Kurşun, iki. Kadmiyum, üç. Karbon disülfit. Çalışma yaşamında maruz kalınabilen yukarıdaki kimyasallardan hangileri çalışanlarda hipertansiyona yol açabilir? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve üç, D. iki ve üç, E. bir, iki ve üç. Doğru cevap E. bir, iki ve üç. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi ultraviyole radyosana maruz kalım sonucu gelişebilecek mesleki deri hastalığı ya da belirtilerinden biri değildir? A. Orf hastalığı, B. Fotosensitivite reaksiyonu, C. Eriten, D. Pigmentasyon artışı, E. Cilt kanseri. Doğru cevap A. Orf hastalığı. Soru üç. Çalışan kadınlarda üreme sağlığıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Antineoplastik ilaçlarla etkilenip spontan düşüğe yol açabilir. B. Kurşun etkilenimi intrauterin gelişme geriliğine neden olabilir. C. Kadmiyum etkilenimi gestasyonel diyabete yol açabilir. D. Pestisit etkilenimi nöral tüp defektine neden olabilir. E. Anestezi gazları düşük doğum ağırlığına yol açabilir. Doğru cevap C. Kadmiyum etkilenimi gestasyonel diyabete yol açabilir. Soru dört. İnorganik manganeze kronik maruz kalımda santral sinir sisteminin etkilenmesi sonucu oluşan manganizm ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Benzer özelliklere sahip olduğundan Parkinson hastalığı ve diğer Parkinsonizm formlarından ayırt edilmelidir. B. İleri evrelerde manganez psikozu olarak adlandırılan irritasyon, saldırganlık ve şarkı söyleme dürtüsü görülebilir. C. Süre ve doza bağlı olarak hastalık çeşitli klinik evrelerde ortaya çıkmaktadır. D. Hastalık süresince halsizlik, sersemlik, duygusal dengesizlik ve libido kaybı semptomları görülebilir. E. Sindirim sistemi motilitesinde azalma, ağız kuruluğu ve kabızlık meydana gelebilir. Doğru cevap E. Sindirim sistemi motilitesinde azalma, ağız kuruluğu ve kabızlık meydana gelebilir. Soru beş. bir. Bacillus anthracis, iki. Clostridium tetani, üç. Coxiella burnetii. Yukarıda verilen bulaşıcı hastalık etkenlerinden hangileri hayvancılık işlerinde çalışanlarda solunum yoluyla bulaşan enfeksiyon hastalıklarına neden olur? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve üç, D. iki ve üç, E. bir, iki ve üç.
Doğru cevap C. bir ve üç. Soru altı. bir. Hepatit A, iki. Hepatit B, üç. Hepatit C. Yukarıda verilen viral hepatit türlerinden hangilerinin aşısı vardır? A yalnız bir, B yalnız üç, C bir ve iki, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. Doğru cevap C. bir ve iki. Soru yedi. bir. Kadmiyum, iki. Arsenik, üç. Nikel. Yukarıdakilerden hangileri mesleki deri kanserine neden olabilecek etkenlerdendir? A yalnız bir, B yalnız iki, C bir ve üç, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. Doğru cevap B. Yalnız iki. Soru sekiz. Aşağıda verilen hastalıklar ile yapılan iş eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. Karpal tünel sendromu, bilgisayarla çalışma. B. Tenisçi dirseği, et kesme. C. Omuz tendiniti, tavan montajı. D. Beyaz parmak sendromu, lehimleme. E. Guyon tüneli sendromu, çekiç kullanma. Doğru cevap D. Beyaz parmak sendromu, lehimleme. Soru dokuz. Çalışanlarda gürültüye maruz kalım sonucu bir. İşitme kaybı, iki. Kan basıncı değişikliği, üç. Uyku bozukluğu durumlarından hangileri gözlemlenebilir? A yalnız bir, B yalnız iki, C bir ve üç, D iki ve üç, E bir, iki ve üç. Doğru cevap E. bir, iki ve üç. Soru on. Aşağıda verilen etken ile bu etkenin mesleki maruz kalım sonucu çalışanlarda ortaya çıkabilecek patoloji eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. Silika tetik parmak, B. Benzen aplastik anemi, C. Karbon monoksit asfiksi, D. Toluen işitme kaybı, E. Asbest plevral kalınlaşma. Doğru cevap A. Silika tetik parmak. Soru on bir. Kısa süreli maruz kalma limiti kaç dakikalık örnekleme periyodunda aşılmaması gereken mesleki maruz kalım limitidir? A bir, B beş, C on, D on beş, E otuz. Doğru cevap C on. Soru on iki. Toksik kimyasallara mesleki maruz kalımlarda karaciğer hasarı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır?
A. Karaciğer hasarının tespitinde genel olarak hücre yıkımı sırasında açığa çıkan çeşitli enzimlerin serum düzeylerine bakılmaktadır. B. Karaciğer enzimlerinin serum düzeyleri toksik kimyasal maruz kalımlar dışındaki karaciğer hastalıklarında da yükselebilmektedir. C. Mesleki kimyasal etkenlerin spesifik olarak yükselen ve toksik karaciğer hasarını gösteren enzim düzeyleri biyobelirteci vardır. D. Aspartat aminotransferaz, alanin aminotransferaz oranının birden yüksek olması karaciğer hasarının mesleksel olduğunu düşündürür. E. Mesleki hepatotoksititede akut karaciğer hasarı biyopsi bulgularına göre de sınıflandırılabilmektedir. Doğru cevap C. Mesleki kimyasal etkenlerin spesifik olarak yükselen ve toksik karaciğer hasarını gösteren enzim düzeyleri biyobelirteci vardır. Soru on üç. İş stresi aşağıdakilerden hangisine neden olmaz? A. İşe devamsızlığın artması. B. İş yeri değiştirme sıklığının azalması. C. Mal ve hizmetlerin kalitesinin azalması. D. Performans düşüklüğü. E. Personel şikayetlerinin artması. Doğru cevap B. İş yeri değiştirme sıklığının azalması. Soru on dört. İşyerlerinde sağlığı geliştirme çalışmaları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Çalışma koşulları ile ilgilenmeyip bireylerin davranışlarına odaklanmalıdır. B. Çalışanlar ve işverenleri kapsayan etkinlikleri içerir. C. Sağlık gereksinimleri hakkında yapılmış analizleri temel almalıdır. D. İşyerinin yönetsel uygulamalarının bütünleşik bir parçası olmalıdır. E. İşe devamsızlığın azalmasına katkı sağlar. Doğru cevap A. Çalışma koşulları ile ilgilenmeyip bireylerin davranışlarına odaklanmalıdır. Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisi kesitel tip epidemiyolojik araştırma yönteminin özelliklerinden biri değildir? A. Bir hastalığın prevalansını belirler. B. Genellikle neden ve sonuçların görülme hızlarının bilinmediği durumlarda kullanılır. C. Toplumu temsil eden örneklem kullanılırsa sonuçlar topluma genellenebilir. D. Deneysel araştırma tiplerinden biridir. E. Araştırma sonuçları toplumdaki sağlık hizmeti ihtiyaçlarının belirlenmesini ve değerlendirilmesine katkı sağlar.
Doğru cevap D. Deneysel araştırma tiplerinden biridir. Soru on altı. Vaka kontrol araştırmalarının avantajları ve dezavantajları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Toplumda nadir görülen ve etkene maruz kalma ile hastalığın ortaya çıkması arasında geçen sürenin uzun olduğu hastalıkların nedenlerinin araştırılmasına uygun bir yöntemdir. B. İnsanlarda uygulanması planlanan bir tıbbi müdahalenin etkinliğini belirleme gücüne sahiptir. C. Vakalara tanı koyma aşamasında yapılan hatalara bağlı yanlış tanılara taraf tutmaya neden olabilir. D. Kişilere anket yapıldığı durumlarda geçmişe dönük soru sorulması nedeniyle hatırlamamaya ya da eksik veya yanlış hatırlamaya bağlı taraf tutma olabilir. E. Nedenselliğin gösterilmesinde en önemli kriter olan zamana uygunluğun, temporalitenin sağlanması mümkün olmayabilir. Doğru cevap B. İnsanlarda uygulanması planlanan bir tıbbi müdahalenin etkinliğini belirleme gücüne sahiptir. Soru on yedi. Aşağıdakilerden hangisi sağlık alanında kullanılan veri kaynaklarının çeşitli sağlık kayıtları, anket formları ve benzeri hazırlanması, kullanılması ve depolanması sırasında dikkat edilmesi gereken hususlardan biri değildir? A. Bilgiler tam, doğru ve sürekli biçimde kaydedilmelidir. B. Elde edilen veriler amaçları dışında kesinlikle kullanılmamalıdır. C. Kişisel sağlık bilgileri dahil tüm veriler yöneticilerin kullanımına açık olmalıdır. D. Elde edilen bilgiler dosya alınarak yeterli süre saklanmalıdır. E. Veri kaynağında yer alacak bilgiler basit ve kolay anlaşılabilir şekilde ifade edilmelidir. Doğru cevap C. Kişisel sağlık bilgileri dahil tüm veriler yöneticilerin kullanımına açık olmalıdır. Soru on sekiz. Gürültü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Desibel skalası bir fiziksel niceliğin aynı türden bir referansın niceliğine orantısının logaritmik türden ifadesidir. B. Gürültü düzeyi sıfır desibel ölçülen bir ortam tam sessizdir. C. Değişik kaynaklardan gelen gürültünün bileşkesi desibel türünden cebirsel toplamlarına eşit değildir. D. Ortam havasının sıcaklığı ve nemi gürültünün iletiminde etkilidir. E. Gürültünün kulak üzerindeki etkisi sesin basınç düzeyi kadar maruziyet süresine de bağlıdır.
Doğru cevap B. Gürültü düzeyi sıfır desibel ölçülen bir ortam tam sessizdir. Soru on dokuz. Hemoglobine bağlanarak hücre ve dokularda hipoksiye neden olan gaz aşağıdakilerden hangisidir? A. Karbondioksit, B. Karbon monoksit, C. Metan, D. Propan, E. Azot. Doğru cevap B. Karbon monoksit. Soru yirmi. Askerler için yapılması planlanan bir kapı tasarımında normal dağılan bir boyut olan askerlerin omuz genişliğinin ortalaması kırk santim ve standart sapması on santimdir. Yüzdelik dilimlere göre K katsayısı şöyledir. yüzde beş eksi bir virgül altı yüz kırk beş, yüzde on eksi bir virgül yirmi sekiz, yüzde elli sıfır, yüzde doksan bir virgül yirmi sekiz, yüzde doksan beş bir virgül altı yüz kırk beş. Normal dağılan bir antropometrik boyutun dilimleri ortalama artı K standart sapma formülü ile hesaplanır. Buna göre askerlerin yüzde doksanının zorlanmadan ve omuzlarını oynatmadan rahatça geçebileceği en dar kapı genişliği kaç santimdir? A yirmi yedi virgül iki, B kırk, C elli iki virgül sekiz, D elli üç virgül kırk beş, E elli altı virgül kırk beş. Doğru cevap E elli altı virgül kırk beş. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.